Beşinci Aşırı avlanma ve tarım. Aşırı avlanma ve tarım, ekolojik dengeyi önemli ölçüde bozabilen insan faaliyetleridir. Doğal kaynakların kontrolsüz kullanımı ve ekosistemleri tahrip eden tarımsal uygulamalar, biyoçeşitlilik kaybına, habitat yıkımına ve doğal döngülerin bozulmasına yol açar. İşte aşırı avlanma ve tarımın ekolojik denge üzerindeki etkileri. Birinci Aşırı avlanma ve türlerin yok olması. Aşırı avlanma, bazı hayvan popülasyonlarını tehdit eder ve türlerin neslinin tükenmesine neden olabilir. Özellikle belirli bir türün aşırı avlanması, ekosistemde domino etkisi yaratır. Örneğin, bir yırtıcı türün yok olması, avladığı türlerin popülasyonunda artışa neden olur, bu da diğer türler üzerinde baskı yaratır. Balıkçılıkta aşırı avlanma, deniz ekosisteminde dengesizliklere yol açar. Balıkların azalması, deniz memelilerinin ve kuşların besin bulmasını zorlaştırır. Ayrıca, deniz ekosisteminde farklı türlerin birbiriyle olan ilişkisini bozarak, mercan resiflerinin sağlığını tehdit eder. İkinci besin zincirinin bozulması. Bir türün popülasyonunun azalması, o türün besin zincirindeki rolünü etkiler. Aşırı avlanma sonucu azalan türler, onları avlayan diğer türleri besin açısından zor durumda bırakır. Bu durumda, ekosistemin dengesini sağlamak için gereken ilişkiler bozulur. Örneğin, köpek balığı gibi üst düzey yırtıcıların azalması, daha küçük balık popülasyonlarının kontrolsüz bir şekilde artmasına neden olabilir. Bu durum, mercan resiflerini ve deniz bitkilerini olumsuz etkileyerek ekosistemi zayıflatır. Üçüncü genetik çeşitliliğin azalması. Aşırı avlanma, belirli türlerin popülasyonunda azalmaya neden olarak genetik çeşitliliği düşürür. Genetik çeşitlilik, türlerin çevresel değişikliklere ve hastalıklara karşı dirençli olmasını sağlar. Genetik çeşitliliğin azalması, türlerin iklim değişikliği veya hastalık gibi olumsuz koşullara uyum sağlamasını zorlaştırır. Bu da ekosistemde uzun vadede dengesizliklere yol açar ve diğer türlerin de yok olma riskini artırır. Dördüncü habitat yıkımı ve tarım arazilerinin yayılması. Tarım alanlarının genişlemesi, ormanlar, sulak alanlar ve doğal çayır gibi birçok doğal habitatın yok olmasına neden olur. Bu durum, ormanlarda ve sulak alanlarda yaşayan bitki ve hayvan türlerinin yaşam alanlarını kaybetmesine yol açar. Habitat kaybı, biyoçeşitliliği azaltır ve birçok türü yok olma tehlikesiyle karşı karşıya bırakır. Örneğin, tropikal ormanların tarım için yok edilmesi, o bölgedeki sayısız türün yaşamını tehlikeye atar. Beşinci toprak bozulması ve erozyon.
Tarımsal faaliyetler, toprak yapısının bozulmasına ve erozyon riskinin artmasına neden olur. Ormanların kesilmesi veya doğal bitki örtüsünün yok edilmesi, toprak verimliliğini düşürür ve toprak erozyonuna yol açar. Toprak kaybı, hem tarımsal üretimi hem de yerel ekosistemleri olumsuz etkiler. Bitki örtüsünün azalması, ekosistemde diğer canlılar için yaşam alanlarının kaybına neden olur. Altıncı su ekosistemlerinin kirlenmesi ve su kaynaklarının azalması. Tarımda kullanılan kimyasal gübreler ve pestisitler, akarsulara ve göllere karışarak su ekosistemlerini kirletir. Bu kimyasallar, su ekosistemindeki canlılara zarar vererek biyoçeşitliliği azaltır. Tarımda sulama için kullanılan yoğun su miktarı, su kaynaklarının azalmasına yol açar. Su kaynaklarının azalması, hem karasal hem de su ekosistemlerinde birçok türün yaşam koşullarını zorlaştırır. yedinci İstilacı türlerin yayılması. Tarım faaliyetleriyle birlikte yeni bölgeler açıldıkça, istilacı türlerin yayılması kolaylaşır. Tarım alanlarına bulaşan yabancı türler, yerel bitki ve hayvan türleri ile rekabete girerek onların azalmasına neden olabilir. İstilacı türler, yerel türlerin yaşam alanlarını işgal ederek ekosistemde dengesizlik yaratır ve bu durum, yerel türlerin hayatta kalma şansını azaltır. sekizinci Karbon döngüsünün bozulması ve iklim değişikliği. Tarım faaliyetleri, sera gazı emisyonlarına katkıda bulunarak iklim değişikliğini hızlandırır. Ormansızlaşma ve büyük ölçekli tarım uygulamaları, karbon döngüsünü bozarak atmosferdeki karbon miktarını artırır. İklim değişikliği, ekosistemlerin işleyişini zorlaştırarak sıcaklık ve yağış düzenlerinde değişikliklere neden olur. Bu değişiklikler, birçok türün yaşam koşullarını etkiler ve ekolojik dengenin bozulmasına yol açar. dokuzuncu Biyoçeşitlilik kaybı. Aşırı avlanma ve tarımsal faaliyetler, birçok canlının yaşam alanlarını yok ederek ve besin kaynaklarını azaltarak biyoçeşitliliğin azalmasına neden olur. Biyoçeşitlilik kaybı, ekosistemin dayanıklılığını düşürerek doğal döngülerin bozulmasına yol açar. Biyoçeşitliliğin azalması, ekosistemlerin çeşitli tehditler karşısında daha kırılgan hale gelmesine neden olur. Bu durum, insan yaşamını da etkileyen geniş çaplı ekolojik sorunlara yol açabilir. onuncu Ekosistem hizmetlerinin zayıflaması. Tarım ve aşırı avlanma, ekosistemlerin sağladığı hizmetleri, örneğin temiz hava, su düzenlemesi, toprak verimliliği, zayıflatır. Ormanların tarım için yok edilmesi, karbon depolama kapasitesini azaltır ve iklim değişikliğini hızlandırır.
Su ekosistemlerinin kirlenmesi ve su kaynaklarının azalması, su döngüsünü olumsuz etkiler ve insan faaliyetleri için gereken kaynakları kısıtlar. Aşırı avlanma ve yoğun tarım uygulamaları, ekosistemde dengelerin bozulmasına neden olarak doğayı zayıflatır ve kırılgan hale getirir. Bu faaliyetlerin sürdürülebilir şekilde yönetilmesi, biyoçeşitliliği korumak ve ekolojik dengenin sürdürülebilirliğini sağlamak açısından kritik öneme sahiptir.